Evet.
Bakayım ben de yabancı Hunger Games serverına girdim. Deneyeceğim bakalım şans.
Hastır, çok acıkmışım.
Yalnız burada öyle bizim Türk serverında olduğu gibi, yani bizim Ertuğrul serverında olduğu gibi sol tarafta formasyon yok. Öldürürüm. O 90 saniye içinde başlayacak o.
Aha yine 10. Bir sürü köpek var lan burada. Kuçu kuçu.
O mevsimi besleyebilirsin ama kendine yiyecek kadar bırak.
İşte beslemiyorum o yüzden. Aç kalsın köpekler. İtler.
Ya herkes bana takım teklif ediyor.
Ne teklif ediyor?
Takım. Ben bu serverda çok oyun kazandım. Hadi kırmızıdır şimdi tamam. 24 kişi oyuncu versin onları. Auto chest var.
Biz kaç kişi kalmışız lan bakayım. Oo, 6 kişi kalmışız, iyi. Geçen elin kazananı gerizekalı ölmüş.
Ya ben VIP olacağım da öleceğim ya.
Aynen he. Bok ölürüm.
Yüzüm aynada kendime bakamam.
<laughs> Aynen he.